Baban da tam adamını bulmuş yani.
Biraz Hanzo birine benziyor.
Tatlı adam bence ya.
Şu styling işini konuşalım mı?
Aa, bak bence Deniz'i arayalım. O çok iyidir. Tek geçerim.
Biz Erhan'la çalışıyoruz ama.
Mahur kim derse o olsun.
Yani ben Deniz'i çok severim. Deniz benim zaten çok yakın arkadaşım. Ha, ben size birkaç örnek göstermek istiyordum. Tabii ki birebir asla aynıları olmayacak. Sadece referans olsun diye gösteriyorum. Mesela...
Bak bu çok iyiymiş. Bayıldım.
Sağ olasın.
Ne oluyor ya?
Çok pardon, pardon.
Bir saniye. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Yemek yiyordum.
Ya bu nasıl yemek yemek? Hiç mi öğretmediler?
Öğrettiler.
Ne öğrettiler?
Yani şöyle şimdi yandan vurmayacaksın. Dik koyma. Tam üstüne denk gelmesin.
Tamam, tamam, tamam yeter. Rezil ediyorsun beni herkese. Hiçbir şey yapma, tamam mı? Otur, sus, yeme, içme.
Peki.
Çok pardon. Nerede kalmıştık? Hı. Mesela onun gibi. Mesela şunu geçen sene Aralık'ta çekmiştik.
Alo.
Maraşlı.
Ortalardan kayboldun sanmıştım.
Kaybolmadım. <laughs> Seni takip ediyorum. Attığın her adımı, aldığın her nefesi.
Ya. Nasıl yapıyorsun bunu peki?
Ben bunu yapabiliyorum.
Biz böyle numaraları yiyecek adam değiliz. Kusura bakma.
Karaköy'de bir balık restoranındasınız. Mahur siyahlar içinde, saçları açık. Sen de o gri takım elbise. Kız salata sipariş verdi, sen hamsi. İkna oldun mu?
Oldum, oldum vallahi gerçekten oldum. Lakin adamlarına yakalanmadan nasıl biri takip edilir öğretmen lazım bence. Sen bana şöyle büyük, böyle bir kuru soğan getirir misin? Kabuğu üstünde.
Özür dilerim Savaş Bey.
Allah falan bir şeyler söyledi, anlamadım. Şimdi ön dişleri olmadığı için derdini anlatamıyor. Yoksa eminim bir ton şey söyler. Savaş, peşime bir adam takacaksan dişime göre birini gönder aslanım. Böyle kendin üzülüyorsun sonra. İt ite, it kuyruğuna. Bence artık sen çıkıp gel. Ne dersin?
Yani savaş çıksın diyorsun öyle mi?
Çıksın vallahi, barut kokusunu özledim.
Sen bilirsin. Ama haberin olsun o dövdüğün adam fragmandı. Esas film şimdi başlıyor.
Maron nerede İsmet kardeş?
Bitti abi toplantısı. Hava çok güzel, ben fotoğraf çekeceğim. Siz burada bekleyin dedi.
Sen de buna izin verdin yani. Yapacağın iş İsmet kardeş senin.
Ne oldu ki abi?